Hitit başkentinde sabah sessizdir ama Kralın Arabacıları Derneği tam gaz çalışıyordur. Bir usta tunç çekiçle tekerlek takarken söylenir, bu arabanın virajı tutmaz ha, bir de Mısır'a mı gidilecek? Genç sürücü gülümser. Tutmasa da yanlarak alırım usta. Kral elinde papirüsle arabacıya bağırır. Bu haritayı al, Mısır'a var, Ramses'i topla gel. Arabacı başını sallar ama içinden geçirir. Keşke direksiyon simidi icat edilmiş olsaydı. Hatuşa dışındaki yokuşta arabacı ilk virajı dönmeye çalışır. Atlar dört nala, arabada toz duman. Dur biraz, bu savaş arabası değil, drift canavarı. Yanındaki yolcu bağırır. Yavaşla demiyorum, sadece dua etmeye başladım. Bir Hitit kontrol noktasında muhafız sorar. Nereye? Arabacı. Mısır'a doğru yan yan. Muhafız. Yol düz. Arabacı. Biz de o yüzden viraj çizmeye gidiyoruz. Kafile sıcak taşlar üstünde zıplayarak ilerler. Tekerlekler gıcırdar, atlar rahatsız. Arabacı kafasını çıkarır. Usta, amortisör yapmamışsın. Yolcu, yapmış da ben oturmuşum galiba. Sıcak elli derece. Atların diller dışarıda, arabacının da. Yolun kenarında bir taşta gölge var ama büyüklüğü bir zeytin tanesi kadar. Arabacı, dur, orası gölge mi? Atları sırayla oraya sokacağım. Arabacı elini sallar. Yol değil, sinek festivali burası. Her kafaya üç sinek düşüyor. Yolcu sineği ağzından çıkarıp bağırır. Bu vadide ya biz kazanacağız ya kara sinekler. Yolun ortasında kocaman bir yılan güneşlenmektedir. Arabacı durur, yılan ise durmaz. Yavaşça kıvrılıp arabanın gölgesine yatar. Yolcu, şimdi sen onun gölgesine mi, o bizimkine mi çöktü? Yolcu haritayı açar, rüzgar alır, papirüs uçar. Arabacı, harita gitti. Yolcu, olsun, hatırladığım kadarıyla hep güneye gidecektik. Arabacı, güneş doğudan doğuyor, nereye gittiğimizi bilmemiz için kaç sabah daha lazım? Bir deveye rastlarlar. Arabacı sorar, hey deve, Mısır bu taraf mı? Deve ağzındaki çalının yarısını çiğnerken kafayı çevirir. Yolcu, sanırım deve başıyla onayladı ya da sadece çalı çiğniyor. Arabacı ufka bakar, sanırım Mısır burası, şu koca suya bak. Yolcu, bu bir göl olamaz değil mi?
Arkadan ses gelir, burası Nil. Yanlamak istiyorsan yüzmeyi de bilmen gerek. Arabacı, denemeden bilemeyiz. Chariot suya girer, ön teker saplanır, yolcu öne uçar. Atlar ürker, kıyıya dönmeye çalışır. Yolcu kafasını sudan çıkarır. En azından sıcak su, masaj gibi. Hitit arabası dar Mısır sokaklarına girer. Yolcu, bu taşlar bizim için viraj mı demek? Diye sorar. Arabacı, vallahi lastik olsa drift yapardık. Yerel satıcılar şaşkın, birisi nar satıyor, diğeri kum fırlatıyor. Yolcu, burada fren yapmak mümkün mü? Arabacı, fren mi? Bizim arabada o teknoloji yok. Yanımdaki satıcı, gel seni satayım seni fren yapayım. Yolcu, şimdi Mısır pazarında frensiz olmak ne demek anladım. Mısırlılar festivale hazırlık yapar. Hititler davetlidir ama drift gösterisi beklenmez. Arabacı, hazır olun, Hitit lastikleri yanacak. Yolcu, işin sonunda bir piramit ya da iki yıkılır, merak etmeyin. Arabacı hızlanır, toz bulutu yükselir. Mısırlı bir çocuk elini siper eder, gözüm kör oldu. Yolcu, Kadeş savaşı değil, toz savaşı bu. Herkes güler, tarih bir kez daha mizahla yazılır. Ramses tahtından kalkar, arabayı görünce şaşırır. Bu ne hız, bu ne duman. Arabacı, kralım, Hitit Drift ekibi burada. Ramses kaşlarını çatar. Biraz yavaşlayın, sarayın taşları dökülüyor. Arabacı, biz barışı değil, drifti getirdik. Ramses, iyi de bu ne yarış hali? Yolcu, Kadeş savaşı değil, yarış pisti burası artık. Herkes gülmeye başlar, savaş kahkahaya dönüşür. Hititler Nil kıyısında ateş yakar. Gece sessizliği içinde kertenkeleler harekete geçer. Yolcu fısıldar, savaş değil, kertenkelelerle mücadele başlıyor. Arabacı kahkahayla, bunlar da bizim kadar hızlı drift yapıyorlar. Kum fırtınası çıkar, arabacı gözlük arar. Yolcu, o zamanlar güneş gözlüğü yoktu, ne yapacağız? Arabacı, ağzımızı kapat, rüzgarla yarışıyoruz. Atlar inlemeye başlar, kumla dans sürer. Bir yolcu deveyle işaretler yapar, Hint kumu geliyor. Arabacı, yani kum değil, çölün süper drift pisti. Yolcu, o zaman daha hızlı gidelim, tekerlekler yansın. Hitit arabası piramitlerin gölgesinde durur. Yolcu, şu taşların üstünde drift atabilir miyiz? Arabacı, denemeye değer ama taşlar bizi yarış dışı bırakabilir. Piramitler sanki gülüyor gibidir. Arabacı son virajı alır, tozlar yükselir.
Yolcu bağırır, bu son drift, Mısır bizim. Ramses alkışlar, bu arabaya lastik taksak imparatorluk olurdu. Herkes güler, tarih yeni bir hız kazanır. Ramses ve Hitit kralı masada oturur. Arabacı, barış şartlarını drift yaparak mı belirleyelim? Ramses gülerek, neden olmasın, kazanan barış ister. Herkes neşeyle karşılar bu fikri. Anlaşma imzalanır, kahkahalar yükselir. Yolcu, böyle barış görülmedi. Arabacı, İmparatorluklar drift sayesinde kurulur, unutmayın. Güneş batarken herkes tebessüm eder. Hitit arabası dönüş yolunda, rüzgar arkadan. Arabacı, bu sefer frene basma zamanı. Yolcu, yavaşlamak mı? Şaka mı yapıyorsun? Toz bulutları arasında kahkahalar yükselir. Son virajda arabacı drift yapar, toz duman yükselir. Yolcu, bu macera unutulmaz. Arabacı, Hitit lastikleriyle her yol drift. Güneş batarken yolda sessizlik. Arabacı ve yolcu Hattuşa'ya döner. Hititlerin drift efsanesi başladı, der arabacı. Yolcu gülümser, belki de tarih böyle yazılmalıydı. Güneş yükselir, yeni maceralara davet var. Arabacı, arabayı alın, drift zamanıdır. Yolcu, tarih bu hızla yazılırsa kim tutar bizi? Kahkahalar eşliğinde perde kapanır. Ve böyle biter Hititlerin en hızlı macerası.